Efendim iyi günler. Tıp fakültesi zor bir eğitim. Liseden iyi bir dereceyle mezun olacaksınız. Üniversite sınavında iyi bir puan alacaksınız. Tıp fakültesini kazanacaksınız. 6 yıl fakülte eğitimini yapacaksınız. Sonra askerlik olur olmaz erkek meslektaşlarım için konuşuyorum. TUS sınavına gireceksiniz. Asistan olacaksınız, uzman olacaksınız. O uzmanlığın sonunda isterseniz akademisyenliğe devam edeceksiniz. İsterseniz uzman olarak devam edeceksiniz. Hayatınıza bir yol çizeceksiniz. Bu TUS sınavlarını biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı ve YÖK beraberce hazırlıyor. Bundan bir ay kadar önce daha bu yeni kadrolar açıklanmadan demiştik ki arkadaşlar bakın bundan önce 10.000 olan asistan sayısını bu sene 5.000'e indirdiniz. Yani yarı yarıya düşürdünüz. Dolayısıyla ileriye dönük çeşitli planlar yapan bu genç meslektaşlarımızı maalesef heveslerini kursaklarında bıraktınız. Dolayısıyla onlar şimdi ne yapacaklar? Gelin bu yanlıştan dönün demiştik. Bakın 60 tane genel cerrahi asistanı bir klinikte doğru dürüst ne eğitim alacaklar? Bir şekilde yavaşlata yavaşlata bu sistemi çözebilirsiniz dediğimiz halde hayır, birden düşürdüler ve bu sayılar böyle oldu. Tamam, hadi o da bir plan dedik, onu yapalım. Ama kadrolar bir açıklandı. Bakın önümde var. Yabancı kontenjanı, Türk kontenjanı diye. Ya inanılmaz bir şekil. Bir de bu yazıların üstünde Arapça yazılar var sadece. Yani yabancı kontenjanı sadece Arapça bilen öğrenciler için mi? Ya biz mecbur muyuz yani kendi ülkemizde illaki Arapçayı koyacağız, konuşturacağız? Bakınız Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları. Yabancı kontenjan 3, Türk kontenjan 2. İstanbul Aydın Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları. Yabancı kontenjan 3, Türk kontenjan 1. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Acil Tıp. Yabancı kontenjan 6, Türk kontenjan 2. Bu arada uzmanlık öğrencileri 70 puan alanlar ihtisasa giremiyorlar ama 55 puan alan yabancı öğrenciler ihtisasa giriyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? 70 alan benim Türk evladım giremiyor, 55 alan yabancı giriyor. Ya yazıklar olsun. Yani bizim çocuklarımız okusunlar, doktor olsunlar, bu memlekete hizmet etsinler, bu millete hizmet etsinler diyoruz. Yani bu haklarını bile ellerinden alıyorsunuz. Sağlık Bakanlığı ne yapsanız elinizde kalıyor. Bunda da öyle. Yine sınıfta kaldınız. Ya nedir benim Türk gençlerinin günahı? Bu memlekette Türk olarak doğmak mıdır ya kendi ülkesinde? Yapmayın. Bu kadar da olmaz artık. Kontenjanlar ortada. Yabancı kontenjanların hepsi Türk kontenjanından fazla. Bu çocukların moralini, bu çocukların hekimlik arzusunu, bu çocukların memlekete hizmet etme arzusunu kursaklarında bırakıyorsunuz. Biz bu saçları boşuna ağartmadık. Onlar da boşuna ağartmayacaklar ama sizin sayenizde, yani hele ki bu kontenjan uygulamalarıyla çocukların ne moral bırakıyorsunuz, ne çalışma hevesi bırakıyorsunuz, ne de bu mesleğe karşı bir saygı bırakıyorsunuz. Saygılar sunarım.